Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle muhteşem bir modelle karşınızdayım. Bugünkü modelimi şöyle güzel iple yapacağım. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli dostlar. İpim Alize Angora Gold. Siz dilediğiniz iple yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Yapacağım modeli özellikle yeleklerde, şöyle etoş şallarda, bir de çantalarda, şöyle masa örtülerinde kullanabileceğiniz çok güzel, hoş bir model sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi hemen şöyle ipimi kenara alıyorum ve şöyle zincirle başlayacağım. Evet. Şöyle zincirlerimi çekiyorum. Zincirlerimi çok kasmadan, çok da gevşek bırakmadan şöyle zincirlerimi hızlıca çekiyorum. Ben bu şekilde zincirlerimi çekerken sizden ricam destek amaçlı gelip abone olabilirsiniz. Abonelik tamamıyla ücretsiz. Abone tıklayarak zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz, hepsine basarsanız video yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden sevgili hanımlar. Hemen şöyle hızlıca şöyle zincirlerimi çekiyorum. Evet. Bu şekilde zincirlerimi model anlatımı için çektim. Ve hemen şöyle ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle 6'ya batıyorum. 7 biraz uzak oldu. Şimdi 1, 2, 3 ama zincirle beraber bakın 4 oldu. 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen şöyle 8 tane trabzan yaptım kenarda. 1, 2 zincirimi çektim. 1, 2, 3. Üçüncü zincire batarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi kenardakini bir tane kenar trabzanı saydık. Burası 8, burası 7 yaptık. 2 zincir çektim. İpimi doladım. 1, 2, 3. Hemen üçüncü zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4 5 6 ve 7. Bakın 7 tane trabzan buraya da yaptım. Şimdi 1 2 zincirimi çekiyorum. 1 2 3. Üçüncü boşluğa batarak 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Şöyle 8 tane kenara da yaptım ve ilk sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi hemen 1 2 zincirimi çektim. 3 zincirimi çekiyorum, ipimi doluyorum. Hatta 4 zincir çekip bir değil ikinci boşluğa batarak şöyle kenarda 2 tane trabzan yaptım. 1 2 3 zincirimi çektim. Bakın 1 2 3. Üçüncü boşluğa battım. Sık iğne, pardon, burada 3 zincirimi çekiyorum. Ve hemen üçüncü boşluğa battım. Sık iğne ile kapattım. 1 2 3. 3 zincirimi çektim. İpimi doladım. Bakın burada 2 tane zincir çekmiştim. Hemen 1 2 3. 1 2 3 zincir çektim. 1 2 3 4. Dördüncü boşluğa batarak şöyle sık iğne yaptım. 1 2 3 zincir çektim. İpimi doladım. Hemen zincir boşluğuna geçtim ve 1 2 3. 1 2 3 zincir çektim. Burada da 3 trabzan çektim. 1 2 3 4. Dördüncü boşluğa batarak şöyle bir sık iğne ile zincirlerimi kapatıyorum. 2 3 zincir çektim. İpimi doladım. Zincir boşluğuna batıyorum. 1 2 3. Hemen şöyle 1 2 3 zincir çektim. Dördüncü boşluğa batarak sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim ve hemen kenarda 1 ve 2 trabzan yaptım. Hemen bu şekilde bakın bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. 1 2 3 4 zincir çektim. İpimi doladım. Hemen şöyle Bu şekilde trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İpimi doladım. Şimdi direkt buradaki 3 trabzanın tepesine batıyorum. Bakın bu şekilde. Burada tekrar 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İpimi doladım. Hemen şöyle burada bir 3 tane trabzanımız vardır. Trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İpimi doladım. Direkt buradaki trabzanların tepesine batıyorum. 3 trabzan yapıyorum ve son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Şöyle iki defa doladım bu kenar trabzanlarımı. Hemen şimdi şöyle ilk trabzanın tepesine batıyorum. İki defa doladım, zincire battım. 1, 2, 3 de çıkarttım. Ve bu şekilde bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim ve döndüm. Hemen iki defa doluyorum. Bakın. Buradaki trabzanıma şöyle bir trabzan yaptım. Şimdi bakın 1, 2 oldu. 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi kenardakilerini 8 yapıyorum. Bakın ilk sıramı buraya da yapıyorum. Şimdi 1, 2 zincir çektim, ipimi doladım. Bakın 1, 2, 3. Üçüncü trabzana batarak bir trabzan, zincir boşluğuna 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2 zincir çektim. 1, 2, 3. Üçüncü boşluğa battım. Zincir boşluğuna batıyorum. Ve tekrar 7 tane trabzan yapıyorum.
1 2 3 4 5 6 7 1 2 zincir çektim. İpimi doladım. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 ve hemen zincire batıyorum. 7 ve zincire batıyorum. 8 tane trabzan buraya da yaptım. Birinci modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi hemen 1 2 3 4 zincirimi çektim, ipimi doladım. Zincire batıyorum. Bakın bu şekilde. Burada 2 tane trabzan yaptım. Modelimin tekrarını yapıyorum. 3 zincir çektim. 4. boşluğa batarak sık iğne 1 2 3 zincir çektim. Bakın buradaki zincir boşluğuna battım. 1 2 3 1 2 3 zincir çektim. 4. boşluğa battım. Sık iğne 1 2 3 zincir çektim. İpimi doluyorum. Bakın hemen tekrar zincir boşluğuna battım. 1 2 3 1 2 3 zincir çektim. Hemen dördüncü boşluğa sık iğne ile kapatıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Zincir boşluğuna batıyorum. Ve 3 trabzan yapıyorum. Zaten model artık kendini tekrarlıyor sevgili hanımlar. 3 zincir çektim. Bakın. Tekrar kenardaki şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Zincire de batarak şöyle kenarda 2 trabzan yaptım ve bu şekilde modelim ilerliyor. Şimdi hemen bu sırayı da tamamlayıp modeli tamamlayacağım. 4 zincirimi çektim. Önce 2 tane şöyle kenar zincirle beraber kenar trabzanımı tamamladım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. İpimi doluyorum. Bakın tekrarını yapıyorum. Şu zincir sırasını yapıyorum. 3 trabzanın tepesine 3 trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. İpimi doluyorum. Tekrar 3 trabzanın tepesine 3 trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. İpimi doladım. Hemen şöyle tekrar Bu şekilde tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Modelim bu şekilde ilerliyor sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Evet. Bu şekilde. Şimdi hemen dönüşte tekrar burada 7 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Bakın çok güzel, hoş yıldız modeli diyorum. Ve hemen sizler için şöyle geniş bir ön hazırlık yapmıştım. Bakın bu şekilde modelim çok güzel yıldız modeli. Çok hoş. Evet, modelim bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Beğeni ve yorum yapmadan geçmeyin. Sizden ricam destek amaçlı abone olup da beğeni yaparsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum ve bir dahaki videomda modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.